Bugün on beş Temmuz hem Türk tarihi için, devletimiz için, milli irade için, demokrasimiz için, bağımsızlığımız için, ilelebet bu topraklarda bağımsız Türk devletinin devam etmesi için çok çok önemli bir gün. Bu vesileyle on beş Temmuz'da tam bağımsızlık uğruna gözünü kırpmadan vatanımızın birliği, bütünlüğü, bağımsızlığı için şehit olan iki yüz elli bir şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine bu uğurda mücadele eden, o gecenin kahramanları olan iki bin yüz doksan üç gazimize de şükranlarımızı, minnet duygularımızı ifade etmek istiyoruz. Bugün resmi programlarımız saat yirmide Atatürk alanında başlayacak olmasına rağmen biz gün içerisinde Büyükşehir Belediye'miz olarak çeşitli etkinlikler de yapmak istedik. Şu anda o faaliyetlerimizden bir tanesindeyiz. on beş Temmuz'un hatırasına bugün Türk bayraklarımızla beraber bağımsızlığımızın nişanesi olan bayrağımızla birlikte burada gördüğümüz profesyonel bisikletçilerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz, vatandaşlarımız hep beraber bir bisiklet sürüşü gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle şu hususu da ifade etmek istiyorum. Hem TULAŞ'ımız hem spor dairemiz bu manada seçim döneminde de ifade etmiştik. Şehrimizin çocuklarının, gençlerinin, büyüklerimizin daha sağlıklı erişim ulaşım bakımından da spor yapabilmeleri bakımından da bisiklet sayısını artıracağız diye de sözümüz vardı. Onun da bugün bir startını aynı zamanda vermiş oluyoruz. Tulaş'ımıza bağlı doksan adet bisikletimiz vardı. Şimdi elli tane yetişkinler için, yirmi tane de çocuklarımız için bisiklet kadromuza yeni katılımlar oldu. Onların da başlangıcını gerçekleştireceğiz. Ve aynı zamanda şu anda bulunduğumuz bölgemizde Ganita Ayasofya arasındaki bisiklet kulvarımızdan ziyade yeni dönemde inşallah Yalıncak'ta da ayrı bir bisiklet sürüş güzergahını açacağız. Seneye de inşallah Akçaabat'ı da şehrimize de yaygınlaştırmak istiyoruz. Bunu hem çocuklarımıza böyle bir güzel bir hediye olarak da sunmak istiyoruz ama sağlıklı yaşam açısından da güzel bir spor olduğunu da bilinciyle bu konuda yarışmacı olan profesyonellerimize de bir hizmet yapmayı düşündük. Onun da bugün startını veriyoruz. Hayırlı olsun diyoruz ve bu vesileyle bir kez daha on beş Temmuz'u on beş Temmuz'u hiçbir zaman unutturmamak adına da e, yıl içerisinde de bu minvalde etkinlikler yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. beş, dört, üç, iki, bir, başla. Hadi hayırlı olsun. Yavaş yavaş hayırlı olsun.
Başarılar.